Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda böyle bir paket açılımı yapacağız. Neymiş? Pony Lights. Açalım, başlayalım paketimizi. Önce inceleyelim. Çok güzel olmuş. Arkasında da fermuar yeri var. Bayağı güzelmiş. Öyleyse açalım ve görelim içinden neler çıkacak. Şöyle fermuarından çekiyorum. Aa, yırtıldı. Tamam, açtık. Öncelikle bakıyorum. İçinden Pony'nin P'si çıktı. Şuraya koyuyorum. Aa, bakın. Şöyle bir pony çıktı. Çok tatlı değil mi? Şuraya koydum. Bakıyorum. Bunlar bu arada sticker arkadaşlar. İki tane pony sticker'ımız çıkmış. Şöyle koyuyorum. Çok güzel bir pony çıkmış. Açalım. Bir dakika. Çok güzel. Bu çok tatlı ama. Bu pony'nin ismini hatırlamıyorum. Şöyle. Çok güzeller. Bu paketimiz bitti. Öncelikle pony'nin P'si çıkmış arkadaşlar. Şöyle pony sticker'ımız var. Bir tane daha pony sticker'ımız var. Ve pony'miz. Çok güzel. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Bir sonraki videomuzda da arkadaşlar şirinler geliyor. Hadi hemen bir sonraki videoya geçelim. Hemen izleyin. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videolar istiyorsanız bu videoya like atın ki ben de anlayayım bu tarz videolar istediğinizi. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.